Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bir kutu açılışı yapacağız. Yine aldığımız ürünleri kutudan birlikte çıkarmaya çalışacağız. Hemen hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Ardından modellerimiz neymiş birlikte inceleyelim sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç haftadır birlikteyiz. Ee, güzel, çok güzel, eğlenceli videolar çıkartıyoruz. Ee, sizin de katılımınızla ben çok mutlu oluyorum. Ee, yine desteğinizi, yorumunuzu, abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Evet, ilk açtığımız kutumuz. Bakalım sevgili arkadaşlar neler çıkacak içerisinde. Atlayan modeller. Hemen bakıyoruz. Bir tane Hot Wheels geldi. Hot Wheels'ın yetmiş model Chevelle modeli. bin dokuz yüz yetmiş. Güzel bir tasarım olan araç. Bugün böyle bir hızlıdan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Yine yoğun birkaç videoyu kaplamasın. Yine ikinci aracımız Dodge Challenger Drift Car olarak geçiyor. Gayet güzel. Benim tasarımını sevdiğim bir araçlardan. Üçüncü aracımız Volkswagen Nardo. Üreticisi Hot Wheels değil galiba. Neymiş? Üreticisi Motormax. Bu arada arkadakiler devrildi biraz, ee, şey e, sonradan yerleştirilmiş galiba. Ee, çok güzel bir turuncusu var. Volkswagen Nardo, Volkswagen'in e, konsept araçlarından biri. E, sevgili dostlar, Volkswagen Nardo W on iki. Evet, show car'mış. Bakın altında da yazıyormuş zaten show car olduğu. Üçüncü aracımız bu şekilde. Bakın şurada da dünkü yaptığımız Ferrari var. Çok güzel, çok hoşuma giden bir model oldu. Yine bir Dodge Challenger'ımız var. Ee, yine kaç yapımıymış? iki bin sekiz modelmiş arkadaşlar. Böyle bir aracımız var. Görüyorsunuz. Ee, bir adet Viper'ımız var. Yine e, üreticisi Hot Wheels. Viper e, biraz kullanılmış, hor kullanılmış. E, çok iyi durumda değil ama çok da kötü değil. Hemen şunlara devam edelim sevgili arkadaşlar. Bir adet Hot Wheels'ımız var. Aracın e, marka ve modeli e, altmış dokuz Chevy. Daha önce bunun bir lastik değişimini yapmıştık. E, gayet güzel bir model. E, Ford Raptor'umuz var. E, yine iki bin on beş model, e, iki bin on beş F yüz elli Raptor. E, yani bize tekerlek değişimi için güzel araçlar çıkıyor. Bu sayede de e, birçok arabayı yenilemiş oluyoruz. Eski durumuna e, getirmiş oluyoruz. Çok güzel rengi olan, zamanında çok güzel rengi olan bir aracımız Ford Torino. E, çok severim o model, e, mint durumunda olan da var. E, yine gayet keyifli bir model. Golf, Golf'ümüz var. Golf M K iki olması lazım. M K iki miydi bu?
Ve M K iki diye hatırlıyorum. Ee, güzel modellerden, tabi boya kaybı var. Bununla ilerleyen zamanlarda bir restorasyon işlemine sokarız. Ford Fiesta'mız. Ken Block'um var da o modele denk e, getiremedik. Bir inşallah bir Ken Block'un Fiesta'sı denk gelir. O siyah yeşil olandan. E, bu da çok sevdiğim, hatta bir yarışmışlığım da var bu araçtan. E, çok güzel küçük motorlu e, küçük e, araçlardan bir tanesi. Kompakt sınıfında. Bir Volkswagen'in e, pick-up'ı var elimizde. Yine kullanılmış. Tekerlekleri falan gitmiş. Hatta arka tekeri de yamulmuş arkadaşlar. Böyle bir aracımız mevcut. Hemen yeni araçlarımız geliyor. Evet, sarılmış olanlar. Bunlar sarılanlar. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Evet. Bir bir on sekiz motorumuz var. bir on sekize benziyor. Hemen açıyoruz. Evet. Bir tane aynası orada kaldı. Hemen şöyle yapalım. Aynasını takalım. Bakalım aynası hangi aynası? Evet. E, bu kırılmış aynası. E, bir tanesi de yok. Olabilir. E, şey yapalım. Bunu sonradan tamir edelim. Bakalım alt e, dayama yeri tamam, sağlam. Şöyle koyalım onu da arkadaşlar. Aynası da kenarda dursun. O aynayı da bir şekilde uydurabiliriz diye tahmin ediyorum. Yine hemen bakıyoruz. Ne gelmiş? Oo, bir tane John Deere'miz var. Motor. Motorları bu arada sevdiğimi söylemiş miydim? <laughs> Evet, söylemiştim. Tekeri ve motoru olsun. Her şey güzel. Siku üreticisi. E, renkleri muhteşem. Bunun e, arka romorkunu falan da edindiğimiz zaman gayet güzel bir e, şekle bürünür. Hatta etrafındaki çiftçi arkadaşlar da talep edeceğini düşünüyorum. Ama vermem. Niye? Benim çünkü. Bu da çok güzel. Çok beğendiğim bir üretici Siku. Hemen sıradakilerine hızlıca geliyoruz. Sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, bakın çok güzel sarılmış. Arkadaşımıza buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, bir tane Rolls Royce'umuz var. Rolls Royce Silver Shadow Coupe olarak geçiyor bu araç. Ee, camı sağlam. Bunlarda cam kırık olur genelde. O da bizi uğraştırır. Bakın eski üretim bunlar. Eski üretim ne kadar eski? bin dokuz yüz altmış dokuz Made in England. Ee, İngiltere üretimi. Çekicisi de sağlam. Ee, yani yüzde doksan beş oranında sağlam. Şöyle göstereyim. Ee, gayet güzel model. O eskiler her zaman dediğim gibi daha e, güzel oluyor. Bakın tekerlekler de yaylı. Eskilerin tadı bir başka tabii. Eskiden e, kalite vardı. Şimdi her şey üretim e, amaçlı, satış amaçlı olduğu için biraz kalite düşüyor. Yine full metal bir Hot Wheels'imiz var.
Hot Wheels e, model ne? Modelini tam hatırlayamadım bunun. Bu üst e, şey kısmı çıkabiliyor. İsterseniz sörf tahtalarını çıkartabiliyorsunuz. Üst metal, alt metal. Tabii şu ahşap kısmını verebilmek için plastikten yapmışlar. Bu e, sörf kısmı da çıkarılıp takılabiliyor. Yine güzel, keyifli bir model arkadaşlar. Şöyle hemen de tekrar aldığımız gibi takalım. E, yerinde dursun, kaybolmasın. Hop, bakın. Gayet keyifli değil mi arkadaşlar? Benim de çok sevdiğim modellerden. Bir tane minimiz var. E, yine full metal. Ee, yine bunun üst kısmı çıkabiliyor. Daha önceki videolarımızda e, Real Riders modelini göstermiştik. Çok tatlı bir e, yeşili var. Yine üzerinde üreticisi, e, üretimi yapılan ülkenin, İngiltere'nin bayrağı var. Bakın şöyle buradan e, çekip üst tarafı çıkartabiliyoruz. Tabi zamanın vermiş olduğu zorlukta biraz çıkmakta direniyor. Uzun zamandır üstünü açmamış arkadaşlar. Ondan dolayı biraz açarken utanıyor galiba. Aç lan, açsan oğlum. Bak bir şey yapmayacağım, korkma yavrucuğum bak. Şöyle kırmak da istemiyorum. Hadi güzelim. Ama çok zorladım be. Hadi hadi. Sevgili arkadaşım, çıkar mısın? Hemen bakalım şu çektiğimiz zaman. Acaba diyorum sağdan soldan darbe mi almış? Darbe de almamış ama çıkmakta güçlük çekiyor. Şuradan zannediyorum takılan bir yeri var. Şurayı böyle biraz bastırırsak çıkar diye tahmin ediyorum. Çünkü bura alttaki klips burayı bırakıyor. Evet, aynen tahmin ettiğim gibi olmuş arkadaşlar. Oraya sıkışmış yıllardır açılmadığı için. Böyle üst tarafını çıkartabiliyoruz. Alt metal, üst metal, tekerlekler plastik, kauçukla değiştirebiliriz. Yapabiliriz öyle bir şey. Ee, güzel bir minimiz. Yine bunu da buraya koyduk. Güzel arabamızı. Bir tane Mercedes gördüm. Yine bir traktör gördüm. Bakın Mercedes e, Real Toy. E, üst taraf plastik, ön taraf e, metal, alt plastik yine. E, detayı güzel araçlarda. Şöyle bir tane de e, romorkumuz var. Üzerinde de go-kart aracı yerleştirmişler. Mais, e, şey Majuret olabilir bu. Evet, Majuret arkadaşlar. Bu, şu lastiği çıkardığımız zaman hızlıca düşmesin diye koymuşlar zannediyorum. Şu lastiği çıkarıp böyle şeyi çekici e, olarak bakın şöyle gayet keyifli olarak sürebiliyoruz, çekebiliyoruz. Go kartımızla her yere gidebiliriz sevgili dostlar. Bunu çekelim, şuraya da koyalım hemen.
Yine bir traktörümüz var. Ee, Matchbox'un Lesney Production. Ee, yani çok güzel, bunlar eskilerdir arkadaşlar. Bulursanız kaçırmayın. Mint durumunda, e, çok iyi saklanmış yıllarca. Bakalım üretim tarihi var mı? Üretim tarihi görüyorsunuz. Şöyle bin dokuz yüz yetmiş iki. Yani benden on bir yaş büyük, e, aşağı yukarı, e, kırk sekiz yaşında bir model. E, ama saklayanlar çok iyi saklamış. Hafif sola çekebiliyor. Hemen bu modelimizde, e, çıkarttıktan sonra sırada yine bir, e, Mercedes. Biliyorsunuz Mercedes hastalığımızı. E, ne Mercedes-Benz Truck Winter Dienst diyor. Ne kış, e, kış servisi. Yani kış hizmetleri. Hemen şöyle üretici Siku. Hemen bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş merak ediyorum. Önünde kar küreme, e, kısmı var. Arkasında tuzlama bölümü var. Aa, çok güzel. Harika ya. Bu, bu Sikular gerçekten işi biliyor. Hepsi işi biliyor. İşi bilmeseler zaten girmezler bu işte. Bakın şöyle bir model. Şurası dönüyor mu? Dönmüyor. Buradan tuzu döküyor bildiğiniz gibi. Gerçeklerde Mercedes'in, e, aracını, traktörünü, e, kış servisine dönüştürmüşler. Çok keyifli, güzel bir model olmuş. Yine Sikular'da biliyorsunuz böyle içerisinden bir, e, defter, kitapçık şeklinde diğer modelleri gösteren, e, parça, mevcut kağıt parçası. E, hangisini seçerseniz bulabilirseniz, tabi bunlar eskilerde bulabilirseniz, e, alırsınız. Keşke hepsini bulsak. Hemen bir diğer aracımıza, en sevdiğim araçlardan, e, mavisi iki bin on yedi Audi R S altı. Biliyorsunuz bende kırmızı da vardı, hatta lastiğini de değişmiştim. Şöyle göstereyim. E, kırmızı ve mavisi ayrı ayrı yan yana, e, çok harika duruyorlar. Hemen de bunu da açtık. Ya çok güzel ya, bu R S altıya da harika, harika. Bayılıyorum. Geçen de yine, e, D C M markanın, e, tanıtımını yapmıştık. E, arkadaşlar. R S altımız bu şekilde. Regular da çok güzel. Premium da çok güzel bir araç. Bir majoretimiz geldi. Majoretin minibüsü. Hemen hızlıca açalım. Evet, çok güzel bir Ford'umuz var. Ee, Ford'un Eco, e, Econoline'ı, Econoline. Evet, böyle bir majoret. Bunlarda da genelde şey olur ama amortisör bunda yok amortisör. Bu aracımızı da böyle koyalım. Sıradan diğer aracımıza geçelim. Bir tane açık, e, yeşil, e, çok güzel, yine yeşil olan, yeşilin her rengi güzeldir. E, aracımız var. Bunun üreticisi, e, Hot Wheels.
Pontiac e, gayet güzel bir araç. Altında tam e, model yılına bakmak istedim ama yazmıyordu. E, gayet güzel bir aracımız. Yine kullanılmış. E, çocuklar veya yetişkinler tarafından biraz hasar görmüş arkadaşlar. Hemen diğer bir aracımıza geliyorum. Evet, yine çok sevdiğim bir araçlardan Matchbox. Kutu biraz zarar görmüş ama sorun değil. Biliyorsunuz zaten açıyoruz. Matchbox'ın Superfast'i e, Escort Cosworth. Yine üretim tarihine bakalım. Üretim tarihi bir elli yedi ölçekte. Üretim tarihine ulaşamadım. E, ama modelimiz bu şekilde. Gayet güzel. E, doksanların e, çok e, harika bir arabası. Hatta bir pembe Ford e, Cosworth de vardı. E, eskiden e, dergilerde takip ederdik. Çok güçlendirilmiş bir araç idi Türkiye yollarında. Hemen başka bir aracımıza geliyoruz. elli altı Ford Pickup'ımız burada. Yine Matchbox doksan yedi üretimi. Düşünün şu araç aşağı yukarı yirmi dört senelik bir araç. Ama çok güzel bir tasarıma sahip. E, tabii elli yedi, elli altı model ama ben o, oyuncağın, e, modelin, e, üretimini söylüyorum doksan yedi olarak. elli altı senesinde üretilmiş Ford'un, e, pick-up'ı. Bakalım arkasında eskilerde böyle, e, bir şablon koyarlardı. Yenilerde onu göremiyoruz. Hemen yeni bir modelimize geçiyoruz. Evet, Mitsubishi. Mitsubishi değil, pardon. Acura H S C Concept, Concept Car. Yine kullanılmış bir araç. Şöyle hızlıca koyalım. Birkaç tane daha içinde modelimiz var arkadaşlar. Bakalım. Bir tane de şu varmış. Koliyi buradan kaldırabiliriz. Ho ho! Bunlar neymiş böyle ya? Ben gördüm, şaşırdım arkadaşlar. Bunların ölçeği kaç? Allah Allah. Nasıl güzeller ya. Çok sevimliler. Bunları kaybederiz ya. Bunlar neymiş böyle bu ölçekler? Ben çok şaşırdım. Hemen, e, hızlı bir şekilde açayım da bantı kırmayayım veya, e, nefes alırken boğazıma kaçmasın. Bunlar, e, üç yaş üstü değil. Bunlar yirmi üç yaş üstü veya otuz üç yaş. Bunların sevimliliğine bakın nasıl güzeller. Ama çok beğendim. Bir saniye arkadaşlar. Evet, çok minikler bunlar. Tekerlekler de dönüyor. Kıracağım diye de korkuyorum. Yani böyle bir şey yok. Nasıl güzeller, nasıl güzeller. İnsanın sevesi geliyor hemen. Ee, <laughs> bakın şimdi tırnağım, parmağım kayboldu. Şimdi size bir soru. Hemen size bir sihirbazlık yapacağım. Hemen sakın şey yapmayın, dolma parmaklarımla. Parmağımın arasında kaç tane araba var? Bilene benden çay.
Tahminleri alayım. Kaç? üç mü? Evet, doğru bildiniz. Parmağımın arkasında üç tane araç var. Ee, gayet güzeller. Şöyle ortalama bir e, <laughs> harika ya, çok güzel. Şimdi ikisi de mavi, ikisi de station wagon. Bakın arkadaşlar, ölçeğini görüyor musunuz? Şöyle şu kadar. İkisi de mavi. Yani tekeri, e, tekeri kadar araba ve tekerlekleri de dönüyor. Şöyle göstereyim bir dakika, odaklasın. Odaklasın arkadaşım. Hop. Heh, odakladı. Bakın tekerlekleri de dönüyor. Bunlar çok minik ya. Tövbe. Ya şunları görüyor musunuz? Nasıl tatlı. Ben bu kadar sevimli olduklarını tahmin etmiyordum. Bunlar neymiş böyle ya? Çok güzel. Ama çok, acaba diyorum bütün koleksiyonu buna mı çevirsem? Hiç yer kaplamıyorlar. Bin tane alsan diğerlerinin, e, yani şöyle koyalım. E, <laughs> harikalar ya. Üç tane. Bakın şöyle hop. Üç tanesi bu kadar arkadaşlar. Nasıl güzel değil mi? Ben de çok beğendim. Evet. Yani şu şeyimizin arkasına tuz diye bunları koyalım. İki tanesi rahat bir şekilde sığar. Hop. Ha, iki tanesi de buraya sığdırdık. Hatta birini de şöyle dik koyarsak. Hemen. Ha, bunu da koyduk. Üç tanesi bunun bagajına sığdı. Evet, çok güzel. Evet, onlar da orada dursun. Hemen son parçalarımıza geçiyoruz. Son parçalarımız. Son parçalarımız. Evet. Ee, üreticisi Maisto olan kauçuk tekerli bir aracımız. Ee, bu Gasser modellerini ben çok severim. Elimde de yeterince mevcut. Ee, Chevrolet Nomad e, elli beş model. Ee, tabi bazen yardım alıyoruz altına bakarak. Ee, üretim yılına bakmamız gerekiyor. Unutabiliyoruz çünkü çok fazla model var. Yine kaput açılıyor arkadaşlar Maisto'nun. Güzel bir detaya sahip. Maisto'nun kauçuk tekerlekleri genelde güzeldir. Ee, denk gelirseniz kaçırmayın derim. Şöyle hemen bakın odaklayalım. Rengi falan da çok güzel. E, metalik bir kırmızısı var. Hemen yani güzel bir kırmızıya sahip. Diğer bir aracımız e, yine Volkswagen e, Nardo e, W on iki. Bu iki bin bir yapımıymış arkadaşlar. E, güzel bir araç. Deminki turuncunun e, Hot Wheels, pardon Matchbox e, versiyonu. E, şu Motormax, e, şu e, Matchbox. Hemen bir diğer aracımız Corvette. Ee, üreticisi Matchbox. Üretim yılı doksan altı, doksan yedi. E, Corvette'imiz bir altmış ölçeğinde. Aracımız bu şekilde. Hemen başka bir araca geçiyoruz. Evet, güzel bir Mercedes'imiz var. C L K, e, C L K Coupe, e, elli dokuz ölçeğinde. Yine Real Toy marka üreticiye ait.
Volkswagen minibüsümüz Majorette e, üretimine sahip. E, bakalım üretim tarihi e, Majorette'lerde genelde yazmaz. E, T bir Volkswagen minibüs. Yine bunlarda da Majorette'lerde de e, biliyorsunuz amortisör sistemi mevcut. Bakın şöyle bastırdığınız zaman e, tekerlekler e, amortisörlü, e, gayet keyifli sürüşler sağlar. Yine böyle bir Majorette'imiz eski üretimlerden e, camping car olarak geçiyor. Kamp aracı. E, bunun bazı modellerinde arka kapı veya yan kapılar açılabiliyor. Bu normal standart versiyonu. Bakın yine bu eski olmasına karşın bastırdığımız zaman yine amortisörler mevcut arkadaşlar ama çok güzel. Yine Hot Wheels'in full metal bir aracını gördüm. Evet. Hot Wheels full metal. Ee, turbo Turbulence olarak geçiyor modeli. Şöyle güzel, iyi saklanmış. Eskilerden olması lazım. doksan dokuz diyor. yirmi iki yıllık e, bir araç burada. Son iki aracımıza geldik. Evet, benim çocukluğumdan bir araç bu. Bunu çok severdim. Böyle durumda olması da çok mutlu etti beni. Yine Matchbox Superfast e, ve üretim tarihini söylüyorum size arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş beş. Ben çocukken bunlarla çok oynamıştım. E, bir iki tane vardı bende. E, ve bin dokuz yüz yetmiş beşten günümüze yaklaşık bir kırk altı sene geçmiş. Durumu ortada, kırk altı senelik model ama e, yeni üretilmiş gibi tertemiz bir e, şekle sahip. Ve son modelimiz olarak yine bir tane Majorette'in arka e, bot taşıyıcılı e, aracı geliyor. E, ne denir buna? Arka çekicisinde e, bot yerleştirmişler bunu. Bunlar biraz daha yeni tabi. E, hemen şöyle bir yerine takalım şunu arkadaşlar. Heh. Şöyle buradan da bir çekicili araba bulalım. Hangisiydi az önce dikkatimi çeken? Evet, minibüse takabiliriz. X'te Majo olduğu için. Hemen şuradan da takalım. Evet. Minibüse de botu yerleştirdik. Artık kampa, geziye çıkabilirler. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.